Suriye'de mültecilerin ve sığınmacıların ülkeye dönüşü konulu konferans düzenlendi. Konferansta konuşan Beşar Esad, Suriyelilerin dönüşünü Türkiye engelliyor dedi.
Suriye'nin başkenti Şam'da Suriyeli mültecilerin durumunu ele alan konferans düzenlendi. Konferans Esad rejimi tarafından Rusya'nın desteğiyle gerçekleştirildi. Komşu ülkelerden sadece Lübnan ve Irak katıldı. Suriyeli sığınmacılara ve mültecilere ev sahipliği yapan Türkiye ve Ürdün ise konferansa davet edilmedi. İran, Lübnan ve Çin davet edilen ülkeler arasında yerini aldı. Avrupa Birliği Suriye rejiminin konferans davetini kabul etmedi. Esad ülkenin bazı bölgelerinde terörün hakim olduğundan yakındı. Cihatçılarla kendisine muhalif diğer grupları terörist olarak adlandırdığını belirtti. Esad ayrıca ABD'ye yüklendi.
قبل تأسيس الدولة السورية ولا بعدها.
Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerini haksız yaptırımlarla Suriye'nin yeniden inşa edilmesinin en basit araçlarından mahrum bıraktı.
كان لابد من قيام الأنظمة الغربية بقيادة النظام الأمريكي.
Beşar Esad batılı ülkelerle Türkiye'yi Suriyeli mültecilerin ve sığınmacıların ülkeye dönmesini engellemekle suçladı.
كان لابد من قيام الأنظمة الغربية
Batılı ülkelerle bölgedeki ülkelerin bu insani sorunu en korkunç biçimde siyasi pazarlık konusu yaptı.
من خلق ظروف مفتعلة لدفع السوريين.
Konferansa katılan Çin'in Şam Büyükelçisi Fen Biao ise Suriyeli mültecilerin ülkelerine dönmelerini desteklediğini vurguladı. Büyükelçi Biao, siyasi problemlerin çözülmesi, ekonomik reformların yapılması ve terörizme son verilmesi konularına da değindi.